Değerli arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. İşte bakın civcivlerin son durumu burada. Burası bayağı battı ortalık. Maksat bahçede civcivleri kediler yemesin. Ve bu yüzden tekrar belirtiyorum, evin 3. katını aldık belirli bir süre civcivler büyüyene kadar. Yoksa bahçede civcivleri kediler yer. Bizim burası tam kedi cenneti. Kedilerin hepsi doğum yaptı. Kediler tam avlanma çağında, tam avlanma zamanında. Avlanmak için hazır bekliyorlar. Cüce paçalı cochin tavuğumuz, cochin cinsi tavuğumuz burada. Ve onun iki tane yanlış hatırlamıyorsam ataks yumurtası atmıştık. Altına onlar çıkmıştı. Bir tane normal Suriye usulü. Bir tane normal ve bir tane onun kendi yavrusu. Bu da bir cüce cochin civcivi. Orijinal kendi yavrusu. Paçaları çok güzel bir şekilde. Bakın paçalarını, ayaklarını görürseniz bu da paçalı, paçalı civciv. Tam bir paçalı. Hadi. Bu yalnız civcivler büyümüş değil mi arkadaşlar? İlk günlerin farkı var yani. Bakın bakın nasıl güçlenmişler, büyümüşler. Normal size geçmiş videolarımızda belirttiğimiz gibi biraz daha büyükler artık eskisine göre. Bak bak yam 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 gibi oldular ya. Değerli arkadaşlar. Bakın nasıl yiyorlar. Bak gel. Gel zıp çıktı. Sizi zıp çıktılar sizi. Nasıl güreşiyor benimle bak gel. Kavga mı istiyorsun? Come on. Takılıyor arkadaşlar bunlar dediğim gibi. Her gün muhabbet kuşlarına yaptığım mamadan bunlara da yapıyorum, veriyorum. Muhabbet kuşlarına yaptığım karışımı çok seviyorlar. Havuç, yumurta rendeliyorum, karıştırıyorum. Bir de muhabbet kuşu maması var. Onu karıştırıyorum. Muhabbet kuşu mamasının adı magnezya. Onları karıştırıyorum, veriyorum bunlara, yiyorlar. Civcivler sularını içiyor orada. Biraz büyüyene kadar burada duracaklar. Sonra burayı komple çok güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi kuşların odasına bakalım. Bunlar da benimle geziyor arkadaşlar ara sıra. Kuşların odasına geliyorlar. Yere dökülen yemleri yiyorlar. Hatta şu an arkamdan geliyorlar yani. Gelecekler belli. Bak açalım burayı. Hı. Kuşların odasına girdim şimdi. Bak hemen hemen arkamdan daldılar içeri. Kuşlardan kalan kuşlar yem döküyorlar ya, diğer kafeslerde tül var, yere yem dökülmüyor kenarlardan. Ama bu dört katlı tül takılmadığı için oradan mecbur bir katlardan yerlere dökülüyor. Tabi burası temizlemek çok kolay. Elektrikli süpürgeyle hemen alıyorsun onu. Tertemiz oluyor. Ama ben bilerek temizlemiyorum onu. Çünkü tavuklar giriyor buraya, civcivler giriyor. Yerde kalan yemleri, mama kalıntılarını falan yiyorlar, geziyorlar.
Baksana fıkra gibiler. Bak çok seviyorlar burada gezinmeyi. Kapıyı açık görmesinler, anında dalıyorlar buraya değerli arkadaşlar. Kuşların yanında geziyorlar. Kuşlar da garibim kafeslerde bu civcivler nereden çıktı diye bakıyorlar. Bakın şuraya, fıkra gibi. Yalnız civcivler de yavaş yavaş büyüyor ha. Ele avuca gelecek şekilde oluyor. Kuşlar da şaşkın. Ulen bunlar nereden çıktı ulen diye bakıyorlar. Ule bunlar nereden çıktı ule diyorlar. Bak yemleri yiyorlar değerli arkadaşlar. Yavrularımız aynı devam. Kuşlarımız bu arada bizim komşu yine kuş yakalamış bir tane. Onun balkonuna habire kuş geliyor. Şu dışarıdan yakalanmış bir erkek. Canlı, doğada hayatta kalabilen ikinci bir kuş. Çok canlı bir kuş. Şu an doğada hayatta kalabilen iki tane kuşumuz oldu arkadaşlar. Bir o yeşil, bir de bu mavi. Bunu da komşu yakalamıştı. Bu da çok canlı. Doğada hayatta kalabilen bir kuş yani. Bu doğada hayatta kalabildiğine göre çok dayanıklı kuş arkadaşlar. Burada takılıyor bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Nadide renkleri olan kuşlarımız var bu sefer. Bunların ikisi kardeş. Şu doğadan yakalanma bir erkek. Çok canlı o da, baksan yamyam gibi arkadaşlar. Doğada hayatta kalmış, ötesi var mı? Ondan sonra ayırdığımız yeni yavrular var. Burada suyu kirletmişler gene hemen. Bu İngiliz kırığı yavrumuz. Bu ikisini daha yeni ayırdım arkadaşlar. Püh. Püh. Dur, toz yutmayayım. Tavuk kanat çırptı. Tavuk kanat çırptı. Bütün tozlar havalandı içeride. Püh. Öldüreceğim bizi kardeşim. Ne kanat çırpıyorsun tavuk kardeş? Arkadaşlar bunun dışında tüy problemli olan yavrularımız vardı biliyorsunuz. Hala düzelmeye devam ediyorlar. Şu iki jumbo kırığı. İki jumbo kırığı tüyleri toparlamaya başladılar artık. Nasipse tüylerini toparlayacaklar. Düzeliyor gibi tüyleri. Alttakinin daha düzelmedi çok. Burada bu iki kafes zaten biliyorsunuz tüy sorunu olanları ayırdım buraya. Nasipse düzelecek. Yem yemelerinde falan sıkıntı yok. Sadece tüyleri biraz abuk subuk çıktı. Zamanla toparlayacaklar kendilerini nasipse. Tüy sorunu var. Şu iki kafestekiler tüy sorunları buraya koydum. 3-6 tane.
Ama problem değil. Zamanla uzuyor tüyleri, çıkıyor, kendine geliyor arkadaşlar. Diğer kuşlarımız işte burada. Diğerleri hep çift. Dişiler içeride yumurtaya yatıyor. Erkekler kapıda yemiyor. Aynı muhabbet hep kuşlardaki. Medine kumrularımız burada. Medine kumrularımızı söylemiştim daha önce. İkisi de dişi çıktı arkadaşlar. İkisi de dişi çıktı. Habire yumurtlayıp yumurtlayıp kendi kendine yatıyorlar. Bir erkek bulursak onlara iyi olacak. İkisi de dişi çıktı. Bakın diğeri de orada takılıyor. Kanaryamız burada. Her zamanki gibi o da takılıyor keyfinde. Yolunda o da. İşte bu arkadaşlar. İşte bunlar da kuşlara yem çimlendiriyoruz. Balkonda çimlendiriyorum. O çimlenen yemleri sonra kuşlara veriyorum. Buğday çimlendiriyorum. Kuş yemi çimlendiriyorum. Sonra onları kuşlara veriyorum. Kuşlar da onları çok güzel yiyor. Hatta bayılıyor, onları yemeye bayılıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Öyle işte arkadaşlar. Durumlar öyle, bayağı çimlendiriyorum ya. Kuşların odasına bayağı bayağı yayıldı bunlar yani. Bayağı bayağı geziniyorlar. Çok seviyorlar bu odayı, bu odada gezmeyi. Çünkü diğer odalara göre biraz daha aydınlık. Ve bunun dışında yerde de yem kalıntıları var ya. Tavuklar kuş yemini yemeyi çok seviyor. Neden? Tavuklar tohum yemeyi çok sever. Muhabbet kuşu yemi de bir nevi bir tohum türü olduğu için bayılıyorlar bunu yemeye. Patır kütür yiyorlar yani. Bir de mama kalıntıları var orada. Mama kapları sol tarafta kaldığı için bu tarafa dökülüyor. Buradan hop girişiyorlar. Geziyorlar buralarda. Ha, çıkıyorlar şimdi bak. Gezdiler. O diğer odaları gezecekler şimdi. Sonra bir bakmışsın hop tekrar geri gelmişler. Canları sıkılmış. Gel bak elimi uzatayım bakayım. Elimde bir şey var sanacak şimdi bak. Gel, çünkü elimle un kurdu besliyordum ben bunu önceden. Şimdi elimde gene un kurdu var sanacak, gelecek bak. Geldi. Ama un kurdu yok elimde. Yok. Keşke un kurdu alayım size ya. Şu sokağa çıkma yasağa kalksın da gideyim alayım Bornova'dan size. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Öyle işte arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Atlama dur.
Durun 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 durun. Açılın gençler, durun, sakin sakin vereceğim. Sakin olun gençler, bunun içinden yiyin. Hı, helal size. Gel. Pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Al buradan sağlam. Ver. Gel. Pis pis pis. Oo, nasıl yiyor bak, görüyorsun değil mi?
Oha, benim yok burada yoktu. Nereye götürdü de?
Ye bakalım, ye ye.
Bak daha bir sürü yaş.
Daha bir sürü var, bir sürü.
Bir de niye kediler nerede?
Diğer kediler yok piyasada, çağıralım onları da.
Buradan çağırayım.
Al sağlam, ver bir tane daha.
Ya,
Biraz da peynir, doğru söylüyorsun. Farklı farklı olsun değil mi hep?
Hı hı.
Aa, peyniri yemedi. Neden acaba?
Kediler İnternette okurum. Kediler pek peynir sevmez.
Peynir sevmezmiş mi?
Evet. Ama birazcık sever yani. Acıkırsa biraz yarısını yer yani. Yok, yemem. Allah.
Yemiyor. Aa, yavaş yavaş yiyecek galiba.
Benim gibi.
Aynen, yavaş yavaş yiyor.
Uy.
<laughs> Aman aman dikkat. Gene yiyor bak, baksana.
Birazcık da yumurtaya yiyeyim ya. Bu
Diğer sarı kedi olsaydı o çok fena yiyordu. Sarı kedi nerede acaba? Bugün piyasada yoklar.
bir tane kedi yumurta.
Çağırayım bakayım.
Zor. Yumuz. Yumuz önce yumuz yer.
Aynen. Nerede acaba?
Sevgin, hepsi sevgin oyun bastı şimdi.
Nereye? Ha olsun be.
Bunların hepsini sana mı yereceğiz? Hepsini bu kediye mi yereceğiz?
Nerede? Yok bayağı durdum gene ben şey ettim.
Aa bak.
Boyuna polisler geldi ya.
Aa, yumurtayı da sevdi bak, yumurtayı da yiyor.
Jandarma. Duramadım. Ha.
Aa bak.
Karşıda.
Aynen bak.
Oh oh doyuruyorsun hayvanı yumurta mumurta oh.
Yumurta, peynir, salam, kedi yapınıyor.
Bak salam attı. Oraya bir tane salam attım yedi.
Aynen, yavruları var ama bunun.
Yumurtayı yemeyecek o.
Yiyor, yemez olur mu hiç? Nasıl yiyor hem de?
Yarısını yedi.
Bize mi?
Yarısını yedi yumurtanın bak.
Ha. Bundan atma fazla.
Onları yiyecek şimdi hepsini o.
Hepsi yemez, hepsi yiyor bak ha.
Salamı yiyor, şeyi yiyor.
Salamı yiyor da öbür peyniri yemez.
Yiyor, onu da yiyor.
Bak yarısını yemiş peynirinde.
Aynen. Yamyam gibi bu yavruları var bunun.
Peynir ama Dede birazcık haklı. Kediler acıkırsa peynirin yarısını yer. Ben de internette okudum.
Ha, iyi bakalım. Bu kedi midesi iyi değil bunun, belli bak. Doğum yaptı ya şimdi. Çok yiyemiyor. Önceden çok yiyordu. Doğurunca çok fazla yiyememeye başladı.
Neyse diğer kediler de buraya gelecek.
Aynen.
Ayağını soksunlar yedi. Yok yemedi. Hayır! Oraya kazma! Orası benim hazine yaptı. Hazine ayı yaptığım yer.
Diğer kediler nerede ya?
Ulan
Gelin ulan kediler.
Ulan ıslık mı sayayım? Ne yapayım ya?
Değil mi ya?
Ulan ıslık mı sayayım? Ne yapayım ya? Ulan Serkan bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Bunları ıslık mı sayayım? Ne yapayım ya?
Harbiden ya, ıslık mı çalmamız lazım? Ya iyi bari bu yiyor. Dur kalanları şuraya dökeyim.
Dur ben de video çekiyor mu bu arada?
Şurayı... Evet.
Ay, hemen oraya geldi.
Hı, niye orada şimdi kedicik?
Doğum yaptı ya.
Aynen. Diğer kediler de gelince bulur oradan yer.
Gerçekten de
İşte arkadaşlar bir videomuz daha böyle sonuna geldik. İlerleyen günlerde civcivleri burada salarız gene. Yavru muhabbet kuşlarını odaya salarız. Bakalım civcivlerle oyun oynayacaklar mı falan, onu da videoyu çekeriz. Şu an annesinin yanında takılıyorlar. Annesinin yanında takılmayı daha çok seviyorlar ama civcivler artık yavaştan büyümeye başladı arkadaşlar. Civcivler hakikaten böyle büyüdükleri yani belli olmaya başladı. Bu bir hafta sonra, iki hafta sonra daha da iyi hissedilecek civcivlerin büyüklüğü. Gerçekten çok güzel. Muhteşem. Takılsınlar bunlar böyle arkadaşlar. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.